Arkadaşlar, herkese merhaba. Kara incinin yavruları çıktı. Ey maşallah. <laughs> Arkadaşlar toplam dokuz tane çıktı. Hepsi çıktı yani. <laughs> Arkadaşlar hepsi renk renk. Çok güzel çıkmışlar. Buraya bir su koydum arkadaşlar şöyle.
Yine şekerli su verdik arkadaşlar. Yumurtadan çıkarken e, yumurta sarısıyla beslendikleri için boğazları temizliyor. İlk iki gün öyle şekerli su veriyoruz arkadaşlar. Hepsi çıkması beni gerçekten çok mutlu etti arkadaşlar. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi günler.